Günaydın. Bugün Denizli'ye gidiyoruz. Evet, şimdi Denizli'ye gitmemiz için otogara geldik. Ne kadar saçma bir cümle oldu.
Yok işte denize gitmek için <laughs> otogara geldim.
Ama yani ne alaka? Yani tabii ki öyle geleceksin, otogara geleceksin. Ne yapacaksın?
Çünkü bana mantıklı gelmişti.
<laughs> Öyle şimdi gideceğiz. Nasıl gideceğimizi yorumlarda yazın.
<laughs> Yorumlarda yazın. <laughs>
<laughs> Heyecanlıyım ben. Sen heyecanlı mısın?
Kendi memleketim kardeşim.
Hayır. <laughs> Her gün gittiğim yer hiç heyecanlı değilim.
Ama gezdirmek konusunda biraz heyecanlıyım.
Ben ilk defa göreceğim yerler olduğu için ben heyecanlıyım. Bir de aile falan olduğu için duygularımı nasıl tanımlayacağımı bilemiyorum. <laughs>
Allah'ım.
Bu kadar, teşekkürler. Dostlar biz Denizli'ye geldik. Sabah ben odada şey yaptım da ben Denizli'ye gidiyorum dedim. <laughs> Denizli'ye geldik.
Ama açılış yaptınız.
Evet. Yolumuz güzel geçti. Şimdi Sedam'la evde oturduk. Sohbet, muhabbet. Annesiyle birlikte. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Sedam.
Merhabalar.
Sedam nereye gelmişim? Denizli'ye gelmişim. Ne zaman gelmişim?
Antalya'ya ne zaman gitmişim?
<laughs> Tatlı yemeğe geldik şimdi. Böyle utandım. Başka bir şey demek ister misin?
Sana gerekecek bir şey yok.
Ne?
Bugün Denizli kampüsteyiz. Bonovias'tayız. Yani ismini şu an verdim ama.
<laughs> Bir şey olmaz canım, ne olacak?
<laughs> Bonovias'tayız. Tatlı yiyeceğiz arkadaşımla.
Biz buraya geçen sene daha önce gelmiştik. Ay, bir elimden alıp götürüyormuş. <laughs>
Hindistan gibi böyle bir anda kamerayı çektim.
Talk. Arkadaşlar almayan olur mu? Bir tanecik mi var sadece?
Evet. Elimizde.
<laughs> Geçen sene buraya gelmiştik Ege Kariyer Fuarı'nda ama çok gezememiştik. Burada tatlıcıya oturmuştuk bu arada. Çok güzeldi. Şimdi Sedam'la birlikte gelmek nasip oldu.
Artık ikili bu masa hep iki kişilik dedik.
<laughs> Binnur Çatla.
Bonovias'tayız.
Bu şekilde gezmeye devam edeceğiz. Bugün böyle bir açılış yaptık. Birazdan kampüse mi gideceğiz?
Kampüsteyiz.
Ha, kampüsteymişiz.
Burası kampüs. Full kampüs.
Burası direkt kampüs olarak geçiyor. Oo, şimdi anladım. Tamam. Şimdi taşlar yerine oturdu.
Tamam.
Arkadaşlar Deniz'in kampüsü güzelmiş o zaman.
<laughs> Evet, çok geniş.
<laughs> Ay, Manisa biraz çok tercih etmeyin bence. <laughs> Deniz'in Manisa mı derseniz Deniz'i seçin.
Evet. Hemen hemen aynı okul şeyinde, dengesinde zaten.
Evet. Hı. Öyle biraz daha gezip turlayacağız. Açarız yine.
Görüşürüz.
Dostlar, Pamukkale'nin kampüs tarafına geldik. Burası da buranın amfisiymiş. Biraz küçük ama çok güzel. Bir sürü üniversite genci var. Şu an kendimi böyle bir röportaj yapıyor gibi hissettim. Sen bir anda açtın ya. Bakın.
Hadi devam edelim. Denizli sokakları.
Kampüs. Bu videoda 50 bin kere kampüs lafı geçmektedir.
<laughs>
Dikkat.
Kampüs sayacı. Bir de gözüküyor musun diye sor.
Don't care.
Hayır.
Hayır.
Gözükmüyor. <laughs>
Bir şey sor. Hayır.
Hayır. <laughs> Şimdi Seda beni Çamlık'a götürüyor. Bu Çamlık geldiğimizde oturduğumuz yer mi? Değilmiş. <laughs> Bildiğim yer değilmiş. Dostlar biraz da böyle gösterelim. Şurası seyir tepesiymiş, şu ışıklı yer. Konuşma yok ama dediğim gibi. <laughs> Sadece çekim. <laughs> Seda burası tam böyle yabancı yer gibi gözüküyor ha. Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi o ulu yere geldik.
Ulu yer mi?
<laughs> Ne diyeyim ya?
Evet. Büyüleyici.
Bakın. Öyle bembeyaz. Ben de üstüme beyaz bir şey giydim. Seda da krem rengi oldu.
Evet.
Biraz size böyle bir çekim yapmak istiyorum başta. Ana! Kız burada da oturabiliriz. Bana uyar. Şöyle izlerim ben. <laughs> Dün de Seda beni yine göl gibi bir yere götürdü. Fotoğrafı geliyor ekrana. <laughs> Orası da çok güzeldi. Sen buralar doğal mı su?
Hı.
Ha, yapay değil.
Ne yapay?
<laughs> Turist Ömerliğimiz devam ediyor. Wow. İşte biraz video fotoğraf çekmem lazım. Çok güzel çünkü buralar. Arkadaşlar kalabalığa bakın. Birazdan bu sırada ben de mi olacağım? Herhalde sanırım. Evet arkadaşlar.
Biz bugün Pamukkale'ye geç kalmadık. <laughs> Gel ben seni çekeyim.
Tutamadım ki anne. Evet, Pamukkale'ye geldik. İşte Jessica sana anlattığım yerler hep burasıydı dedi. Senin ismin ne oluyor acaba? Neyse. Geldik. Bu kadar arkadaşlar, beyaz beyaz bir şeyler, travertenler.
Her kombinimle buradaydım.
Dostlar ayak sansürü yapıyorum. Ve gösteriyorum size. Sadece şu tarafa bakınca gözünüz bir anda bozuluyor. <laughs> Hadi başladık bakalım.
Evet.
Burası hep kilmiş. Ayaklarım şu an kil maskesi bakımından ölüyor.
I keep moving, not aside. World's a book, I'll read it through. Alone or not, I'll push on.
ASMR. Bu kadar. <laughs> Arkadaşlar biz tepelerden tepelerden çıktık çıktık geldik. Oturuyoruz şu anda. Birazcık pahalı olan kruvasanımız ile tadam. Böyle manzaraya karşı biraz oturacağız, dinleneceğiz.
Haberlemeye devam edelim.
<laughs> Ha, yorum yapayım. Pamukkale'ye şu ana kadar çıktığım kadarıyla çok güzeldi. Sular çok sıcaktı. En başı bir tık soğuk gibiydi ama çok ben hissetmedim. Kil tarafı çok güzeldi. Ayağınızı soktuğunuzda yumuşacık hissediyorsunuz. Tam fotoğraf çekilirken iki tane küçücük çocuk yüzüyor. Allah'ım yarabbim çekil arkadan da ablacığım. Kadın bağırıyor. Ömer Asaf, Ömer Asaf çekil arkadan diye. Ömer Asaf hala yüzmeye devam ediyor. Keşke böyle tutsaydım, daha güzel gözükecekti. <laughs> Diyamadım.
Düzelt artık.
<laughs> Şimdi sana şey yapayım mı? Evet. Dur, nasıl yapılıyor lan? Ben muhabirlik moduna giremiyorum.
Ne demem gerekiyor?
Bugün Pamukkale'deyiz.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ay hayır olmadı lan bende de. Niye böyle bir şey oldu?
Nazar değil. Bir daha baştan kes.
Bir muhabirliğimiz bitti arkadaşlar. Yani niye öyle oldu bilmiyorum.
Travel's arms, I find my peace. Travel tales a bright show. New place plays, my heart does glow. Each step a story sewn. In this trip, I'm on my own. Travel dreams a soft refrain, grand scenes in my domain. Dawn to dusk,
Dostlar, şimdi bu tarafa geldik. <laughs> Buralar.
I won't wane. This travel song, my soul's chain. As sunsets
Bana kalsa Yunan'dı buralar ama Bizans'mış. Bakın da karşıya bakın. Bakın.
clouds reflected slowly fly. Fields of flowers, soft and sweet. Wonder world at my feet. Moments pass like starlight. Each sight leaves a heart mark. Time may fly, always know.
Evet, antik tiyatroya geldik.
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün Antik Tiyatro'dayız. Hierapolis'in içindeyiz arkadaşlar. Canancığım, aslında duygu ve düşüncelerini almak istiyorum. Nasıl buldun Pamukkale'yi, Hierapolis'i veya Bizans'ın yapmış olduğu yapıları nasıl bulduğunu sormak istiyorum.
<laughs> Geliyor. Rejiden.
Evet Sedacığım, burası çok güzel. Bugün hava biraz rüzgarlı ama aynı zamanda yine de sıcak. Denizli'nin Pamukkale tarafında bulunan Hierapolis yine mükemmel güzelliğiyle göz kamaştırıyor. Oldukça kalabalık bir gün. Hafta sonu olması dolayısıyla yine kalabalık gündemde.
Gündemde. Evet, grup içinde konuşurken bir tık çekinceler içerisinde Canan Taç. Canancığım, istersen bir yapılarımızı göster.
Gösterelim hemen.
İnsanların nasıl KVKK kurallarına dikkat ederek rica ediyorum.
Ne yapıldığını bahsedeyim.
Burası hakkında çok bir fikrim yok arkadaşlar. <laughs> Burası güney ve kuzey olmak üzere ayrılıyor. Galiba kuzey kapısında, yani elimin şu tarafı gösterdiğim yerde bu yapının bir...
Daha büyük bir...
Neden cümlelerinizin sonu gelmiyor Can? <laughs>
Çünkü farklı bir kelime ararken kelimeler arasında kayıp alıyorum.
Adeta burada bağırıyor Canan. <laughs> Şimdi herkes bizi duydu.
Tiyatro oldu.
Tarih bilmeyenler öğrendi. Yalan yanlış bilgiler verdi.
Rehber olan herkes şu an bizden utanıyor. Şurada gördüğünüz beyefendi en iyi açıyla şu an o çekiliyor. Bakın. Hanım hakkında yorum yapmak istiyorum. Şöyle, kendisinden aile evinde kalıyorum. İsim vermeyeceğim. Annem babamın ismi. Ege insanları oldukça cana yakınlar. <laughs> Babası, annesi ikisi de tam Ege insanı. O yüzden konuşurken biraz onları anlamakta zorluk çekiyorum. Hele annesini daha çok anlıyorum. Ama baba ay hem şey nasıl ağzını yuvarlamıyor da
Babası. Yok yok, yuvarlıyor.
yuvarlıyor mu oluyor?
Yuvarlıyor, yuvarlıyor.
Yani öyle bir konuşuyor ki.
Yani konuşurken hemen tak hepsini birleştiriveriyor. Onu da Canan tabii anlamakta zorlanıyor.
Ege ağzıyla birlikte öyle güzel konuşuyor ki denizin ağzında oluyor artık ne oluyorsa.
Merhaba Canan Hanım.
Merhaba Seda Hanımcığım.
Bugün neredeyiz?
Bugün ismi neydi?
Non.
<laughs> Non'dayız. <laughs> Seda Hanım beni Denizli'nin güzel mekanlarından bir yerine getirdi. Lüks tarafı desem yanlış olmayacağını düşünüyorum. Öyle mekanlar. Çok güzel villalar vardı. Çok havalılardı. Çok da güzel kafeler, mekanlar vardı. Oldukça dış tasarımları, iç tasarımları güzel gözüküyordu. Burayı Seda Hanım daha önce denemiş. O yüzden deneyimlediği için beni de getirdi. Yulaf sütlü latte aldım her zamanki gibi. Çok güzel ama normalde kahve bu kadar acı olmuyor. Burada biraz daha acı ama hoşuma gitti. Güzel. Ve mekanı da şöyle gösterebilirsiniz. Çok güzel yine. Tasarımı beğenmişler. <laughs> Tasarım yine çok güzel.
Bugün Denizli'de sanıyorum ki 3. günümüz. Sayıyorum <laughs> cuma, cumartesi, pazar günü. Ve 3 günde de hiç pişman olmadım. Seda olsun, ailesi olsun, Deniz olsun çok güzeldi. <laughs> Biraz sizi gösterebilir miyim Seda Hanım?
Ay hayır.
Ama neden?
<laughs>
<laughs> Gerildiniz mi? <laughs> Çok güzel buralar. Çok beğendim.
Öyle demişim işte bu benim zekam. Merhaba. Bu da benim zekam.
Galatasaraylı olan arkadaşları tebrik ediyorum. Kazandınız. En yakın arkadaşım <laughs> Gerçekten tebrik ederim kardeşim, kazandınız.
Maç günü fanatikleşen o kız. <laughs>
<laughs>
Denizli'de bu şekilde arkadaşlar.
Yeni bir günden yeniden merhaba. <laughs>
Herkese merhabalar.
Bugün Seda Hanım'a bir ayakkabı aldık. Biraz dolaştık Forum Çamlık'ta. Oradan <laughs> uğradık. Buraları biplerim kanka, isim vermem. Şimdi doğduğun yer değil mi?
Doğduğum yere memleketime götürüyorum.
Evet. Hep Seda diyecek ki buralar işte sana hep söylediğim yerler Jessica diyecek.
İsim vermeye gerek yok. Jessica diyecek. Dicle, Fırat. <laughs>
Nereye gittiğimizi bilemeyeceksiniz. <laughs> Nereye gittiğimiz yeri kameradan anlarsanız anlarsınız. Anlamazsanız beni hiç alakadar etmez.
Evet Canan Hanım, bugün Denizli'de kaçıncı gününüz?
Bugün cuma, cumartesi, <laughs> pazar, pazartesi. 4 gündür Denizli'de bulunuyorum. Benim için eşsiz bir deneyim oldu. <laughs>
Dün akşam peki neler yaşadınız? Bize biraz anlatır mısınız?
Dün akşam 3 tane olay vardı arkadaşlar. 19 Mayıs kutlaması, ceza konseri ve şampiyonluk. Ve hepsi üçü de üst üste geldiği için öyle bir curcuna vardı ki hayatımda böyle bir kutlama, böyle bir şenlik görmedim. Önce çok güzel kutlamalar gördüm. Bağıran bağırana, kutlayan kutlayana. Sonrasında oradan otobüs bekledik. <laughs> Bayağı bir otobüs bekledik. 21 beklemiş kadar hissettim kendime. Dolu dolu yine geldik. Otobüsler böyle oluyor mecbur. Ama çok güzeldi yine. Böyle bir şeye şahit olmak hele de Seda'mla çok özel, güzeldi. Geçiş. <laughs> Şu anda yolda otobüsümüzü bekliyoruz. Başka bir tarafa geçeceğiz. Bu şekilde.
Soft and sweet, sweet wonder world at my feet.
Dostlar, Seda beni bir yere getirdi. <laughs> Aman Allah'ım, nereye getirdi? <laughs> Seda, neredeyiz?
Bugün şeydeyiz.
<laughs> Özel tostçumda.
Bugün bir tane köyümüzde, ilçemizdeki, Denizli'mizin ilçesindeki bir kafeteryamsı bir yere geldik.
Çay bahçesi yazıyordu ama.
Çay bahçesi, evet bu arada. <laughs> Bilmiyordum. Çay bahçesine geldik. Buranın tostu çok güzel oluyor. Deneyimlediğim için Canan'ı da getirmek istedim buraya. Getir Canan, seni de bir çevirelim şöyle.
Gelirken böyle bir yer beklemiyordum açıkçası. Hani şeyinden değil, ben de saraylarda doğmuş bir kız <laughs> olduğum için değil. Ama yine de farklı bir şey beklemişim ama şeyi çok tatlı yapmışlar.
Köyde ne olabilir sence Canan? Nasıl bir yer beklemiş olabilirsin? <laughs>
<laughs> Dün gördüğümüz mekanlar gibi.
Yani.
Şaka yapıyorum. Şey çok tatlı olmuş. Çimenler mimenler için <laughs> çok tatlı.
Övmesen daha iyi kardeşim. <laughs> Bu arada gayet güzel arkadaşlar.
Bakalım tamam.
Bakar mısınız? Yani bu ortamın nesi var? Pardon yani. Ne güzel yaşlı amcalarla oturuyoruz.
Gayet güzel. Bu arada benim köyüm gerçek hiçbir şey olmayan bir köy. Sedaların köyü her şey olan, Migros olan bir köy. <laughs> Beni çok etkiledi bu. <laughs> Güzel.
Dur. Canan üstüme geliyor bunlar.
At gel. Hı. <laughs> Seda Hanım'dan muhteşem sunum.
Kankamın biz bizeyiz diye yaptığı sunum.
Bu ayrıntı çok iyi ama.
Evet, onu da veriyorlar.
Arkadaşlar suyu kahvenin yanına getirdi sandım. Herkese getiriyorlarmış. Sonra parasını alıyorlarmış. Çok tatlılar, çok akıllılar. <laughs> Sizlerle bizim dedikodu time. Yere tüküremiyoruz mu? <laughs>